Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız.
Wow. Oğlum daha yeni Brawl Stars çekiyor. Nereden çekiyor? Hangi uygulama?
Ya şu yüz değil.
Aras ondan kullan.
Hayır ya.
Yüzünü açmayacağım. Neden Biliyor musun?
İstemiyorum. Sen aynı şey.
Çünkü ben onu yükleyemiyorum Aras. Ben göremiyorum ya, onu yükleyemiyorum. Ona sil, kameranı açmayız, tamam mı?
Zeynep gelmiş.
Zeynep mi?
Bak Zeynep.
Aa, davet et.
Oh yeah.
Zeynep'le oynayacaklar. Zeynep.
İptal.
Neden iptal?
Karakterimi değiştireceğim.
Koko. Oo, Zeynep'le oynayacak. Arkadaşım Zeynep'le.
O konuşabilseydik ya.
Keşke. Ara.
Birazdan ararım.
Ama sen şimdi hemen
Oo. Ha sen niye bana vuruyorsun? Ha bu bizden değilmiş ki.
ayrı takım mı? Ne?
Bu bizden değilmişti ki. Zeynep. Zeynep. Sen burasın. Kanka oradalar. Mekanın sahibi geldi. Emre. Anne.
Tamam.
Arkadaşlar özür dilerim. Lan ben ölüyorum. Ölmüşüm bile. Gördüm kankalar. Ben sana ne yaparım? Eşek gibi vurarım. 40 tane canı kaldı.
Aras ben sana videoyu bitir dediğimde bitireceksin, tamam.
Eşek gibi. Tamam. Gel lan buraya sen. Düşman sıcak bölgeye.
Hey hey hey.
Sıcak bölgeye git.
Kral Şakir vs Bobby.
Takım bölgeyi ele geçirdi.
Ne?
Takım bölgeyi.
Yenildiniz.
Bu bölüm oynamayacağım ya, bana ne.
Ay, bence Zeynep'le oyna.
Ha, büyük oyun mu? Ya büyük oyunu nasıl alamam? Vardı. Haydi. Ya. Sen şey olmuyorsun. Brawl Stars, Zeynep. Seni davet edeyim mi?
Et. Evet.
Zeynep var yanımızda.
Edelim.
Ettim.
Aa, sende bu karakter mi var Deniz? Yok Zeynep değil ya.
Zeynep'te var. Oğlum Zeynep'te ne var? Gördün mü?
Amber var.
Of Amber. Çok seviyorum. Hazır. Hepimiz oynuyoruz. Yani nerede olduğunuzu gördün mü şapşikler?
Aras senin... Aa, sen hangisi?
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim.
Aras Koko'sun değil mi sen?
Gel lan buraya. Evet Koko'yum. Şu gitarlı mı?
Aynen.
Ha oyum. Zeynep.
Adın neden böyle?
Oh yeah. Bir tane bölüm kaldı. Deniz bir tane bölüm kaldı.
Kaç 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 saklanın.
Tamam kanka. Kanka bunlarla
Aras gel benimle Aras.
şu şeylerden kurtulursam. Aa Zeynep ölmüş. Ben de öldüm. Deniz kendini savun.
Kazandım.
Oh yeah. Aferin sana Deniz. Ember'in eli yandı. Çevre dışı ne demek? Çevre dışı ne demek? Oradan mı çıktı demek?
Çılgın Oda 33 Deniz. Gel Aras bir tane kutu aç. Be.
Üf, karakter niye buradan çıkmıyor?
Sanat.
Çevre dışı ne demek? Çıktı mı oyundan demek?
Yok yok. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar yorumlara yazın çevre dışı ne demek diye.
Deniz. Çevre dışı ne demek?
Nereden biliyorum? Yazsınlar mı yorumlara?
Zeynep hazır demeden olmaz. Deniz dur, ben o karakteri de seçeceğim.
Sen de var mı?
Evet var. Deniz dur.
Sen bayağı bir ilerlemişsin. Aras benim savaşçılarıma baksana. Hadi lan.
Ya Deniz.
Lan. Deniz, Aras benim savaşçılarıma baksana.
Deniz.
Aras hadi bak ya. Kulübe bas kulübe.
Kulüp.
Çele.
Ege Dur dur okuyacağım.
Beraber.
Ege Sünger Bob Kara Pantolon Mersin İdman Yurdu.
Onu ben kendim yaptım.
Zeynep nasılsın? Merhaba çocuk gibi kalarım.
Onu ben yaptım. Ya nasıl yapıyorduk? Ha. Sohbet. Nasıl? Bir dakika versen.
Ya boş ver ya boş ver.
Hazırsın hazır.
Karakter seçtim.
O
Deniz şu karakteri değiştir. Ben önce seçtim.
Ben de senin en sevdiğin karakter hangisi?
Bu.
Senin eskiden Barley'di.
Evet.
Bence Barley güzel ya.
Hazırım Deniz, hazır de. Sen hazır desene. Ana. Amber'in <laughs> babasını buldum Amber'in. Amber. Zeynep hazır demeden atacağım ha onu. Atayım mıydı? Hazır durumdayken kullanılamaz. Zeynep'e atalım. Zeynep'e grup şey.
Neden?
Çünkü Zeynep başlatmadan olmaz.
İstediğiniz zaman açabilirim ha. Tamam.
Bugün burada kalacak mıyız?
Hayır. Sen başka bir şey mi yapıyorsun?
Zaten bugün burada mı kalıyoruz?
Aşkım yarın sabah derslerimiz var.
Bak de.
Açalım mı? Kral Şakir'i.
Herkes çıkmış ya. Bir saniye.
Ha teyze?
7 dakika olmuş, tamam.